Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Facebook beğeni hilesi ile beğeni arttırmanın yolunu göstereceğiz arkadaşlar. Burada kullanmanız gereken sitenin adı takipzade.com. Ben ama açıklama kısmına buranın direkt linkini bırakıyorum arkadaşlar. O linke tıklayarak aşağıya indiğinizde böyle zaten araca ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup bu videoyu beğenenlere hediyelerimiz oluyor. Yorumlarda kullanıcı adınızı veya bir fotoğraf linkinizi paylaşırsanız biz de hediyemizi gönderelim. Şimdi arkadaşlar hileyi yapmak için işlemler çok basit. Aşağıya inip bu araca geldiğinizde öncelikle belirli bir saniye beklemeniz gerekiyor. Bu hilenin sunucusuna bağlanmak için arkadaşlar, yurt dışı sunucusuna bağlanmak için bu saniyenin bitmesi gerekiyor. Zaten daha sonra işlemler çok kolay. İlk kutucuğa Facebook linkinizi paylaşıyorsunuz. Beğeninin nereye gönderileceğini belirtiyorsunuz. Daha sonra en fazla 15.000 adet diyor arkadaşlar. Yani 15.000'den fazla gönderim yapamıyorsunuz. İsterseniz 1000 yapın, isterseniz 5000, 10.000, 100, 200 ama 15.000'i geçmeyin. Ve sonra arkadaşlar gönderdiğiniz şey bir fotoğrafsa fotoğraf beğeni hilesini seçiyorsunuz. Atıyorum duruma beğeni göndermek için durum beğeni hilesi veya bir sayfanız var Facebook'ta. Ona göndermek için Facebook sayfa beğeni hilesini seçerek gönder butonuna basıyorsunuz. Ama saniye bitmeden basmayın arkadaşlar, işe yaramaz. Yorumlarda kullanıcı adınızı belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.